Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. En son en son bu, bu bilgisayarı bozuyorduk. Ö, o öyle video kalmıştı. Hemen bozulur. Hı, yine atma yine. Ya ne bozacağız ya? Tamir edin. Tamir edin. Hı. Arkadaşlar, arkadaşlar şaka ediyorum. Şaka, şaka ediyorum. Hemen. Dur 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 dur. Dur. Hmm. Dur. Nerede o ya? Kızgın emojisi. Kızgın emoji yok. Evet, kızgın emojisi. Ay pardon. Kır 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 kır. Deliğini kır kır kır. Kır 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 kır. Ya na. Na. Vur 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 vur. Ay ay. Be, beni mi bozuyorsun ya? Bak elektrik çarpar. Yok ya. Hemen şu kolu bir çek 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 çek. Çek çek numaraları basayım. Numara numaraları. Basayım numaraları. Bu nasıl numaralar ya? Şu internete basayım. İnternete bastığınız için teşekkürler. Geri basmayınız. Ee, ee, eksi mi? Eksi ne işe yarıyor? Eksi internetin e, şeyini azaltıyor. Hmm, eksi. Tit. Kapat, kapatma düğmesine basacağım. Çit. Tamam, kapandı. Neyse ben bir çöle gideyim. Ee, Bettak çölü. Oğlum, o kadar çok oynamıyorum ki çöle gidelim. Bettak çölüymüş ya. Allah! Neyse Süpermen kahraman şeyleri vardı. Neyse gideyim. Bu araba, bu arabanın anahtarını almayı unut. Hemen arabanın anahtarını alalım. Hatta anahtar kullanınca olmuyor. Sadece zaten anahtarla bir kere kullanabiliyoruz. Şimdi şimdi şeyiniz. Gelme lan yanımdan.
Ay, araba kilitli. Ee, hemen anahtarı. Anahtar. Burada mı? Neredeydi? Favoriler. Heh. Hı. Favori bir, iki, üç. Hemen ar- arabanın anahtarını aldım, çıktı. Bu araba birazcık e, bozuk gidiyor. Allah, burası araba. Teker patlayacaktı. Arabanın tekerleri patlayacak. Kaç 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 kaç. Ya araba bozuk. Lan apat. Lan arabanın tekerleği patladı. Çok acıdı. Hem benim elimi soktu hem de arabanın tekerleği. Hayır, kullanamıyorum. Arabanın tekerleği patladı. Hayır. Hayır, ne yapacağım? Dur, güçlerim. Güçlerim nerede? Ee, nerede? Heh, bu. Haş. Gelin lan buraya. Güçlerim güçlerim. Tek atıyorum lan. Gelin lan. Ha, bu, bu, bunu biz öldürürüz. Ah! Ne? Özel güç normal işe yaramaz ki. Hadi. Kapatayım mı yeşil e, benim kodumu? Heh, kapat. Ben ne ara acıtıyorum? Mor var. Normalde araba ya. Ya keşke bu orman çıkardı ya. Neyse. Dur dur. Arabanın tekerleği bayağı bir patlamış. Ben özel gücümü almayı unuttum. Hemen. Gelin lan. Beni ısırıyorsunuz ha? Beni ısırıyorsunuz. Gelin. Ay Allah. Isırıyorlar ya. Neyse. Yeteneğin özel gücü vardır. Dört canım olursa direkt yetenek gidiyor. Can can can. Tamam tamam bir. Hmm. Arabanın tekerleğini yaptırmam lazım. Hayır, arabanın tekerleği çok kötü gidiyor. Kullanamıyorum. Dur dur. Araba kayıyor, tekerlek patladı. Ah. Ah. Ee, neyse özel gücüm bitti. Bu sanırım tamir edeceğim. Hadi Evet, bu birazcık bozuk. Çekilin. Çekilin. Tamirci. Tamirci nerede? Şurada, evet, şurada şurada. Ee, özel gücüm var. Yok ya. Yani bir gelin. Ne? Ay. Hadi bay bay. Gelme. Arabayla ezerim ha. Dur, arabayla ezeceğim. Gelin lan. Arabayla ezdim. Ama kaza ettik. Neyse benim. Dörtgen alırsam mor bana dönüşüm. Ee, efsane yeşil gücümü aslan. YouTube şimdi bakamam, video çekiyorum. Heh. Gel özel gücüm. Nükleer bomba. Neyse beş canım. Zaten beş canlı yap yapabilirim. Win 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 win. Hayır. Arabanın tekerleğiyle patlatacaklar. Ah! Ah, ah, arabayla ezdim. Hadi gelin ha. Arabayla ezebiliyormuşuz lan kum arabanına. İlk defa öğrendim. Ha, sanırım arabayla her şeyi ezebiliyorum. Kaç! Kaç kaç kaç. Uf. Ay! Lan sıkıştım. Hayır. Ah! Ah! Dur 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 dur. Can al can. Ah. Ya yeter. Ah! Almam lazım. Göbek saldırısı. Bence alıp geliyorum. Şurada bir, ben canını hatırlıyorum. İlk önce buraya gidiyorum. Dört. Dört. Sanırım arılar ya olmuyor ki. Zaten arılar e, saldırı. Ay. Bakayım. Hışı, ah. Sanırım sesim de gidecek. Mor var gibi mi olacak? Neyse. Ne dönüşeceğim şimdi? Ee, ay. Ay. Ah. Ne yapayım? Hayır, hayır, hayır. Can, can yok mu? Hayır, dönüşeceğim.
Ee, ne oluyor? Can mı lazım bana? Başım mor mı oldu? Yoksa her yerde her yerde. Dur, can bulmam lazım. Yoksa mor gidecek. Ee... Hey. Ah, hayır, hayır. Mor bulaştı. Hayır. Can bulmam lazım. Çabuk can bulmam lazım. Beş can olursa. Geri git. Geri git. Geri git. Neyse, burada da can var. Hop be. Bay bay arkadaşlar.